Bu bıçağı biz bu bıçağı biz var ya aşağı yukarı iki aydır, üç ay mı?
Abi kağıt gibi açıyor ya.
Yok, iki aydır.
Evet.
İki aydır kullanıyoruz. Hiç değişmedi. Yani bunu değişebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Hah. Emniyet burada ayağında. Bu ara nasıl sence?
Abi muhteşem bir şey ya. Yemin ederim.
Ayıp ediyorsun ya.
Et fark ediyor mu abi? Tranştı işte döştü bilmem neydi.
Ha yok güzel. Şimdi bak büyük bir parça atıyor ona.
Şöyle çevirsem daha büyük yapıyorum.
Tabii çok kendisi yapabilir ama bak mesela çarşaf gibi atıyor. Ya mesela en küçük parça yapalım.
Şunu.